In Africa.
Bu görüntüler bir montaj hilesi değil. Aynen gördüğünüz gibi aslanlarla bir arada yaşıyor.
I hope to create a burning desire within you.
Aslanlara fısıldayan adam olarak tanınan Güney Afrikalı hayvan bilimci Kevin Richardson, vahşi doğada yaşayan aslanların soylarının tükenmesini engellemek ve kamuoyunun bu konuda ilgisini çekmek için sürekli onlarla birlikte.
Lions occupy less than twenty percent of their former habitat in Africa.
Hayvanlarla diyalog kurduğunu söyleyen ve içgüdülerini kullanarak onlarla konuştuğunu iddia eden Richardson, daha önce de aslanlarla futbol oynamıştı.